But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi banları görüyorsunuz. ADC Ekko varsa al mid demiş. Buraya ne alabiliriz diye bakıyorum rakibe. Fizz banlı. Katarina alınmaz buraya. Ekko al diyorlar. Alayım mı arkadaşlar Ekko? Kekko. Alayım lan, sizi mi kıracağım lan?
Ne kadar zamanın olduğu değil, onu nasıl kullandığın önemli.
Sizi mi kıracağım lan? Alalım bir Ekko maçı, atmıyor zaten bayağıdır. Kral ya demiş. Ekko main lan. Kral ya aldı diyor. <laughs> Adamlar sevindi lan Ekko aldığım için. Oğlum ürünlere bakayım. Ekko almama niye bu kadar sevindi lan bunlar? Ekko meta pick değil ki. Lavuklar. <laughs> Ekko meta pick değil lan, ne alaka bu kadar sevindiniz? Bir de güçlü bir char değil yani Ekko. Takımda ustalık yok lan Soraka dışında. Diğerleri çok düşük. Yani hakim değiller. Jungle yöne yapıyor. Zaten çalıştırmak zor. Nilah bozuk char. O iyi. Soraka'nın anti-heal counter'ı. Thresh var rakipte, o sıkıntı. Tristana mid, Seraphine ADC yapıyorlar bu by the way. Pantheon early'si kuvvetli. Darius bizi counterlıyor. Darius sıkıntı Ekko'ya karşı. Yani Darius'a karşı Ekko oynamak sıkıntı. Thresh'e karşı da aynı şekilde. Garen var bizim takımda da. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar video ortasında size bir kelime vereceğim. Onu yorumlara yazmanızı istiyorum.
Belaya hazır mısın?
Arkadaşlar böyle farklı hero'lar videosu gelsin istiyorsanız videolara like atmayı unutmayın lütfen. Rica ediyorum sizden. Like atmanıza ihtiyacım var. Başka türlü önerilmiyor video. Şimdi şuraya bir totem bıraktık.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Karşı Thresh iyi, bayağı dikkat edin falan diyor. Thresh bozuk çar ya bu arada. Tristana'ya karşı biraz agresif deneyeceğim arkadaşlar.
Geleceğini gördüm. Sargılar içindeydin.
Tristana'yı kesmemiz lazım koridorda, yoksa sıkıntı. Bak adam farm aldırmıyor bana şu an.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Gel lan buraya. Güzel hasar verdim. Bitkinliği aldım. Güzel. Bak 2 level olursam keserim şu an. Hadi 2 level yap benim minion.
Şimdi göz...
Yat oğlum aşağı dedim lan, yat aşağı.
Her saniyenin
Abi bak ilk kanı aldık bir anda.
Hadi.
Bunu almadan gidemem.
Bu hareketler baydı artık.
Şimdi base atalım. Lane bize pushluyor. Güzel. İlk ejder Alev'miş. Alev önemli ejder arkadaşlar ya. Alev'i alan maçı yarılıyor gibi bir şey.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Adamlar Ekko istedi arkadaşlar. Ekko pick dedik. Normalde Ekko oynayasım yoktu aslında ama
Yakala.
aklıma düşürdükleri için aldım ya sırf.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Bakalım taşıyabileceğiz mi? Gel bakayım buraya. Adama güzel hasar veriyorum şu ana kadar. Bak Yone ne yapıyorsun? Adam lane'imi pushluyor ya. Freezelediğim lane'i pushluyor lavuk. Sırf hortum yapabilmek için.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Hadi bir tane daha. Yat oğlum aşağı dedim lan, yat aşağı.
Gel bir şey deneyeceğim.
Abi yok ediyoruz ha. Midi arkadaşlar patlattık, rakip midi. Bir de nişancıyı midde oynuyorlar. Seraphine ADC yapıyor. Yani o ADC Seraphine alınca muhtemelen bu da mid'e ADC aldı.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor. Dikkat et.
Mantıklı aslında. Ama Tristana'yı oyuna sokmayacağım bu şekilde. Kesmeye devam edersek oyuna giremez. Ekko'da arkadaşlar W kullanımı çok önemli.
Kaçmak için son şansın.
Bak şöyle körden W attığınızda rakip görmüyor.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Şimdi.
Böyle stun'ı koyuyoruz. Bitkinliğini alıyoruz rakibin. Güzel.
Bir kere daha.
Oy gel bakayım buraya. Yat oğlum aşağı dedim lan, yat aşağı.
Her saniyenin önemi var.
Abi bu Ekko kimmiş lan böyle?
Aradığım işi
Adamı manyak ettik kanka, manyak. Bak W'yu çok iyi kullandım, bir de ultiyi de güzel kullandım.
gözünü açık.
Arkadaşlar bunu yapamıyorsanız Ekko'yu oynamayın. Bu mekanikleri yapamıyorsanız Ekko'yu boşuna oynuyorsunuz demektir.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Ekko jungle'da güçlü arkadaşlar aslında. Jungle'da da meta değil ama jungle'da daha güçlü.
Yakala.
Yaratıklara vurduğu hasarı falan biliyorsunuzdur Ekko'nun. Mid'de çok güçlü diyemem ama oynuyoruz.
Şimdi. Gözünü açık tut.
Güzel abi. Pasifi patlattık, çıkıyoruz. Aşko yok olmuyor, saçımı toplayayım 10 saniye. Oğlum Soraka bizim kızmış. What the fuck? Eğer uzun saçlı bir erkek değilse.
Şansım hiç yaver gitmedi.
<laughs> Oğlum ne kadar çok e-girl oldu lan oyunda.
Zaten gerekmedi. Kaçmak için son şansın.
Her oyun bir kız geliyor rakibe ya da takıma.
Yakala.
Hazırım aşko diyor. <laughs>
Gel bir şey deneyeceğim.
Oğlum Pantheon sallan beni.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Gözünü açık.
Şuna bak, Pantheon'un hareketlere bakın. 2v1 mi oynayacağız abi, gel.
Zaman benim yanımda.
Bak hala çalda bekliyor lavuk kesin ha.
Şöyle bir vuracağım.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Ward bırakmış, aşağı inmiş.
Gel de yakala.
Bak şöyle Tristan'ın arkasına. Oha. Pantheon'dan ulti. Kaç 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 kaç.
Şimdi.
Oğlum Pantheon sallan beni. Pantheon gitse keseceğim bunu.
Her saniyenin önemi var.
Bak Pantheon'un hareketlere bakın arkadaşlar.
Peki sen bilirsin.
Her maç 2v1'e devam abi. Olur gibi. <laughs> Pantheon'a bak. Gitmiyor ipne.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Bak bu sırada benim takımın bir şeyler yapması lazım arkadaşlar işte. Pantheon o çalıda bekliyor olabilir.
Gözünü açık tut.
Gel oğlum buraya.
Yeniden.
Of. Aa, bir canı kaldı.
Yakala.
What the fuck is this?
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Oğlum bu yeni ürünle Ekko'da güçlü lan. Ama yetmedi hasarım. Nasıl oluyor ya? Abi yetmesi lazım hasarımın.
Gözünü açık.
Arkadaşlar bir canı kaldı adamın.
İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Bitkinliği atmadan ben bütün hasarı vurdum zaten. Ignite'ım da vardı. Nasıl yetmiyor lan hasarım? Ya Pantheon gelmesi orada devamında alırdım Q'yla da gerçi.
Yakala.
Ah lan o Q tutsa girip alacağım onu var ya. Şanslı çocuk. Pantheon'a ama ayar oldum ya. Çıkmıyor. Bak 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 bak. Gel bakayım buraya. Hadi Q dön artık. Abi 3'tür bir canla kaçırıyorum.
Bir şey deneyeceğim.
İnanılmaz ya.
Zaman her yaranın ilacı iyileşir.
Oğlum alev ejderi varken niye Herald'ı startlıyor bizim Yone?
Hadi bunu da savuştur.
Neden?
Şimdi. Gözünü açık tut.
Bu Herald'ı mide aç bari Yone. Gel mide mide mide. Mide vur o Herald'ı sakın.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Hadi mide vur güzel. Aferin lan sana Yone.
Gel de yakala. Gözünü açık tut. Kaçmak için son şansın.
Yone dur oğlum, sakin ol.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Alevi mi alıyor onlar? Evet, Alevi verdik. Ya Alevi satması bence garip arkadaşlar, sizce?
Şimdi.
Lich Bane'i bitirdim arkadaşlar. Oğlum Garen ne yapıyorsun lan?
Her saniyenin önemi var.
Of, Garen çok kötü oynadı.
Gel bir şey deneyeceğim.
Gel bakayım buraya, bu sefer yattır oğlum aşağı. İtem bitirip geldik. Damage'imiz yetti şimdi. Evet, Tristana'yı yok ettim. Arkadaşlar bak son videolarımı dikkat ettiyseniz hard mid diff atıyoruz ya bütün videolarda.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun. Hadi. Bu hareketler baydı artık.
Hadi kule, hadi kule cevap ver.
Bir kere daha.
Abi ilk kuleyi alamadım, şaka gibi bir canı kaldı kulenin, düştü. Abi shutdown'u panta verdim, kule ölmedi lan. Sırf var ya Darius almasın diye ilk kuleyi alayım diye öldüm.
İnanılmaz ya. Kule cevap ver kule.
Yüksel. Yakında ne mutlu.
Bak Nilah Game Pilav.
Zaman her yaranın ilacı değil.
Oğlum Seraphine karşı nasıl kazanamıyorlar lan o koridoru? Sürekli hasar var bizimkilerde. Oha, kaybediyorlar fightları.
Gel de yakala.
Tristana seni bir tur daha yakalar mıyım? Gel bakayım oğlum buraya Trist.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Ultiyi vur. Nereye kaçıyorsun lan? Ne olacak şimdi? <laughs> Oğlum adamı var ya felaket ezdik ya. Böyle bir şey yok kanka. Hard stomp atıyorum ya lavuğa. Çocuk oyuna küstü kanka. Bu oyundan sonra bir daha devam edeceğini sanmıyorum ya.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Geldim o Darius'a.
Şimdi.
Kes lan bu Darius'u. At oğlum aşağı Darius. Baba bu W'ları böyle kullanırsanız yok edersiniz arkadaşlar.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Bu korona kırılma kostümü çok iyi ya. Chroma Crash. Chroma Crash. Nasıl okunuyor? Chroma Crash muhtemelen. Gel bakayım buraya Trist. Ah lan, flash bitkinlik aldım, güzel.
Yeniden. Yakala.
0-5 oynuyor Tristana. Tristana'ya şu an flame'ler geliyordur muhtemelen takımında. Arkadaşlar yorumlara One Shot Ekko yazalım.
İşler kendi kendine düzelecek değil.
One Shot Ekko izlediniz mi hiç daha önce böyle?
Dikkat et.
One Shot atmadığımız hero kalmadı lan. Sürekli hasar hero'larıyla bile one shot çekiyoruz. Ben anlamadım bu işi.
Şimdi.
Of.
Gözünü açık tut.
Ultisini aldık, güzel. Bak ulti disengage'i var çocuğun, tamam mı?
Hadi bunu da savun.
W engage artı kaçma, yani acayip mobil. Tristana'yı kesmek gerçekten çok zor arkadaşlar.
Ben bir şey deneyeceğim.
Kes bunu. Hayır lan, ultim yok. 3 kişiymiş burada. Pantheon bizi felaket tutuyor ya oyunda. Bak Pantheon olmasa şu an yok ediyordum abi oyunu. Erken oyunu bir de güçlü öne de geçirmişler la bu. Stun attınca ölüyoruz lan direkt. 4-0-3 oynuyor Pantheon. Oğlum Garen beleş kasmış Pantheon diyor. Bizim takım çok kötü oynuyor ya şu an. Oğlum şu Tristana'yı görsenize. O Trista oyuna girmeden oyunu kapatmamız lazım. O adam item çekince yine vuracak ki. Yani öyle bir hero oynuyor ki sabaha kadar intlesin arkadaşlar.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Oyun uzayan oyunda her türlü iş yapacak yani. O kadar güçlendirmişler ki nişancıları. O adam her türlü işe yarayacak.
Yukarıda ne oluyor oğlum? Bizimkiler nasıl ölüyor lan?
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Seraphine Thresh'in. Oha. Seraphine kesmem lazım.
Gel de yakala.
Gel bakayım buraya Seraph.
Şimdi.
Sen parla.
Seraphine gel oğlum buraya. Kaçmayın. Of, felaket yakalandım.
Bir kere daha.
Şöyle bir ulti.
Dikkat et.
Yat oğlum aşağı Seraphine. Gel lan buraya tıraş. Dedim lan yat aşağı. 2v1'i koyduk buraya.
Şimdi.
Güzel. Bunları kesmem iyi oldu. Shutdown falan da aldık. Ekko harika ya demiş Soraka. Eyvallah canım benim. O senin güzelliğin.
İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Ebedi küreye devam edeceğiz. Orada bir buz ejderi görüyorum abi. Ama satışta görüyorum. Jungle'ımız öldü. Çok güzel. O supportumuz da öldü. Aha W'si yok lan, gir buna.
Gel bir şey Dikkat et.
Gel lan buraya. Yat oğlum aşağı. Aa! Damage yemedi. Damage yemedi. 10 saniye ultim. Ultim olmadan giremem ya oraya. Ya bir stun yiyince mahvoluyor ya Ekko işte. Ekko arkadaşlar, Ekko'nun counter'ı CC ya. Şuna bak, Darius'u kule bile vurmuyor. Biz nasıl vuracağız o Darius'u? O kadar öne geçmiş ki lavuk. Kule bile damage atamıyor adama. Buz ejderini de verdik, oyunu lose'luyoruz bu arada. Takım çok zayıf ya. Takımla çok zor arkadaşlar kazanmamız. Kızım beni heal'laması lazım bak şu an.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Sadece beni heal'laması lazım.
Zaten gerek.
Beni mesela supportlasa şu an taşırım oyunu. Mesela orada öldürtmese beni var ya, Pantheon'u kesip çıkacağım arkadaşlar.
Dikkat et.
O red benim kanka. Nereye kaçıyorsun? Gel bakayım buraya. Red buff'ı son anda çaldım ha. Bak Darius geliyor. Darius geliyor. Gelin buraya. Gelin buraya.
Her saniyenin önemi var. Yeniden.
Yat oğlum aşağı. Uf. Abi Darius'a ne yaptım lan öyle? Arkadaşlar bu Ekko'yu bak.
Dikkat et. Yakala.
Bu Ekko'yu iyi izleyin. Adama full combo one shot attım Darius gibi bir çara. Ve çok önde 10k gold'u var. 10.5k gold'u var. Benim 12k oldu adamı kesince.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Oğlum Darius'a var ya bak, hiçlik değneği olmadan vurduğum hasara bakın arkadaşlar.
Kedi eliyle.
O kadar iyi durumdayım şu an aslında.
Gel bir şey deneyeceğim.
Oyna bakayım bu panta. 7 stun o. Gel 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 gel.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Devam devam devam. Zhonya. Pantheon'u kes. Pantheon'u kes. Abi Pantheon'u kes. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Kovala bunları. Bak W atacağım oraya. Çok iyi, çok iyi pozisyon var lan orada.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Bir daha stun attım.
Şimdi.
Yat oğlum aşağı. Gel bakayım buraya.
Bir kere daha.
Devam devam devam. Pantheon'un hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oğlum kesin şu Pantheon'u, kafayı yiyeceğim şimdi.
Peşimi bırak.
Dive at, dive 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 dive. Yat oğlum aşağı. İşte bu kadar. İşte bu iş bu kadar moruk. Bu oyun bu kadar basit aslında. Adamları çok iyi kovaladık kanka.
Derdin yarının belirsizliği olsun.
Base'leri yoktu. Rakibi kovaladığımız için kazandık burayı arkadaşlar. Ama var ya, felaket fight döndü lan burada. Gir çık gir çık, acayip bir fight döndü. Soraka baitle bakayım, Tristana buraya gelir mi? O beni görüyor mu lan şu an? Burada ward olabilir. Gelmiyor adam.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Normalde o Tristana'nın Soraka'ya gelip fokuslaması lazımdı. Beni gördüğü için gelmedi muhtemelen.
Gözünü açık.
Onların ormanda ward olabilir ya. Savaşırken atmışlardır gerçi. Hayır sakın bozma. Uf. Bozsaydı stun yiyecektim. Sonra bir ulti, sonra arkadan Thresh mireş geldi derken ölmüştük arkadaşlar.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor.
Sen bir şöyle git yöne. Zaten bir işe yaramıyorsun. <laughs> Abi saçar tohumların takım arkadaşını ittirmesi kadar saçma bir şey yok.
Gel de yakala.
Aha.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Gördü beni. Yok abi, Pantheon'un W'su çok sıkıntı şu an ya. Çok uzun sürüyor. Oğlum şu Seraphine bir tek atsam. Oğlum Garen yok burada. Garen yok.
Dikkat et.
Kesebilir. Aha ulti attı bana lavuk.
Yeniden.
Kes bunu da. Of hasara bak.
Kendi kendine düzelecek.
Aha Seraphine ult. Seraphine ult. Thresh ulti. Geliyorum abi. Kovala bunları, kovala bunları, kovala bunları. Gel bakayım buraya Seraphine.
Gel de yakala.
Ne at oğlum sen de. Abi baron almamız lazım. Yine fight kazandık.
Başlarım bu işi bitiririm.
2 ve 2'ye 4 değiştik lan.
Her saniyenin önemi var.
Jungle'ımız ölmese alırdık. Gerçi Soraka ve Ekko vuramaz ki barona. Oğlum fight'ları kazanmaya başladık lan. Baron almamız lazım. Üçümüz kesemeyiz.
Gel bir şey deneyeceğim. Gözünü aç.
Garen base atmasa keserdik bunu. Ama Pantheon ultisi falan var. Çık abi ya. Çık.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Girsene diyor amına koyayım, çıkın diyor sonra.
Yakala.
Pantheon ultiyle gelse çalar her türlü baronu zaten. Şimdi base atıyorum. Hiçlik değneğim bitti. Dördüncü itemi de çektik arkadaşlar. Son item ne alayım? Hemen yazın abi. Ne alabiliriz lan son item? Banshee mi?
Her saniyenin önemi var.
Banshee çekeceğim. Seraphine çok önde çünkü. Artı bir de bana Seraphine, Thresh gibi işte Darius, Pantheon gibi charlardan korunmak için bir o pasife ihtiyacım var.
Gel de yakala. Gözünü açık. Peki sen bilirsin.
Banshee pasifine.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Daha ejderi var. Artık bir tane ejder almamız lazım yoksa oyunu kaybedeceğiz. Bakın arkadaşlar, adamlar baron mu alıyor lan yoksa?
Oğlum Seraphine ultiye dikkat lan.
Gel bir şey deneyeceğim.
Biz burada niye fight diyoruz? Çok kötü görünüyor fight. Ama şöyle bir... Kes bunu da, kes bunu da. Yat oğlum aşağı, gir Neşe. Gir Neşe kanka, gir Neşe, gir Neşe.
Dikkat et. Yakala.
Abi onun da flash'ı varmış. Oha, daha ejderini alıyormuş adam. Seni bir keseyim, gel buraya. Aa, yetişemedim. Baron almamız lazım. Acil baron. Oğlum Tristana ejderhaya kesiyormuş orada biz fightlarken. Adamlar 3 ejder oldu.
Saklanacak yer yok.
Daha iyi yılanlamış. Buraya ulti attım. 30 saniye ulti kullan. Güzel. Arkadaşlar kadim çıkıyor. Baron buff'ı aldık. Bu baron buff'ını iyi kullan.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Ölme lan sakın. Of. Baron buff'ını iyi kullanırsak oyunu kazandık.
Sağ gösterip sol vururum.
Ama şu kadimi almamız lazım. Kadim alıp bir kere fight atabilirsek var ya, rakibi yakalayabilirsek daha doğrusu, rakip fight istemez ama. Direkt winnable abi.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Şu an birilerini yakalamamız lazım. Kimle yakalayacağız? Engage'i front'a atabilecek bir tek Garen var takımda.
Dikkat et.
Bir de Yone ultisi var.
Zaman benim yanımda.
Bak bak orada pusuyorlar lavuklar. Ben şuradan midi ittireceğim.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor. Gözünü açık tut.
Siz bir dans edin abi orada. Üstüme ben bir adam çekeyim. Beni yakalayamazlar zaten. Garen ne yapıyorsun Garen, ölme sakın. Oğlum takım eksik şu an. Kim yakalandı? Bak Pantheon'a bak, beni fight'a sokmamaya çalışıyor lavuk.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Şuna bir hasar vereyim lan gitmeden. Ah be. Ya Thresh siktir git şimdi. Şu an beni zonluyorlar.
Gel bir şey deneyeceğim.
Şu an felaket zonluyorum abi. Bit o artık, ulti bitsin artık.
Zaman her yaranın ilacı değil.
Kaybettik oyunu ya. Nasıl öldüler lan bunlar? Bak Thresh'i fight'a sokmadık. Bitti oyun. Baron buff'lıyken fight kaybettik. Vay amınım, oyun bitti ya, şaka gibi. Abi harbiden şu oyunu kaybettiğime inanamıyorum ya. Şu oyunu kaybettiğimize inanamıyorum gerçekten. SVP 12-4-9 skor. Hasarıma bak, 41k damage atmışız, en yüksek hasar bizde oyunda. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.